Deprem oluyor. Kapalı alanlardaki dışarılar çıksın. Deprem oluyor.
İtfaiye bir komuta, komuta. Bütün arkadaşları göreve çağıralım. Bütün arkadaşları göreve çağıralım acil.
İtfaiye iki komuta. Komuta tüm personeli acil daireye topla. Tüm personeli herkes en yakın şubesine gelsin. Tamam.
İtfaiye bir komuta, Zaviye muhtarlığının karşısında bir binadan çöktüğünü, içeriden sesler geldiğini. Uygu, AFAD veya bizim ekiplerden uygun olan bir ekibi yönlendirelim. Doğanşehir e, merkezde durum ne? Erkinek tarafından çok ihbar geliyor.
Kuyun yirmi bir itfaiye komuta. Bir şahıs yaralı olarak çıkarıldı. Ambulans yönlendirme şansımız var mı?
Kartal Gazi üç Merkez iki.
Sanayi itfaiye komuta. Komuta Avşar Otel yıkılmıştır. Komuta Avşar Otel yıkılmıştır.
Komuta itfaiye karşısı. Eski hastane önü bina yıkılması, çıkış yapıyoruz oraya.
Basri Cam Sanayi, Basri Cam Sanayi'de depremden dolayı yangın olduğu söyleniyor. Çıkış yapıyoruz bilginize. Cam Sanayi'ye varmak üzereyiz. Orada büyük bir yangın var.
Komuta Avşar Otel içerisinde çok sayı, sayıda yaralı var. Takviye ihtiyacımız var. Tamam.
Merkez dört itfaiye komuta. İtfaiye merkez karşısındaki bina tamamen çökmüş. Altında insanlar olduğu söyleniyor. Şu an müdahale ediyoruz. Tamam.
Komuta enkaz altından bir vatandaşımız yaralı olarak çıkarıldı. Sağlık ekiplerini itfaiye şubesinin karşısındaki taksi durağının arkasına gönderelim. Tamam.
Tevfik Temelli'deki P T T'nin karşısındaki binada altı katlı binanın çöktüğü, altta da vatandaşların olduğu seslerinin de geldiği söyleniyor. Çavuşum bir bakalım oraya.
Pırlanta Otel'in karşısı, doksan bir bin dev öğrencinin karşısı, sekiz katlı binanın çökmesi.
Çavuşum, Çavuşoğlu Mahallesi, Çavuşoğlu'nun giriş tarafı, Bayrak Apartmanı. Dört katlı bir binanın yıkılması sonucu vatandaşlar göçük altında kaldı. Çıkış yapalım.
Anlaşıldı. Suat Çeyiz'in orada bir kişi yaralı çıkartıldı. Bir beş yaşında çocuk canlı, bir de bir teyzemiz var.
Amirim, Tevfik Temelli Kur'an kursunun olduğu yerde altı katlı binanın çökmesi. Akpınar, Akpınar, Barbaros Sokak'ta, Barbaros Sokak'ta bina çökmesi.